Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan yeni bir vlogla karşınızdayım ve bugünün e, teması biliyorsunuz kızlarla gün yapıyoruz. Bugün de gün sırası bende. Terapi günü diyoruz biz buna. Hep ayda bir kere kızlar hep beraber toplanıp bir kişi de misafir olup tabii ki gün paramızı verip ve eğlenceli gün bir gün geçiriyoruz. Ben sabahtan beri hazırlık peşindeyim. Aslında bütün hazırlığımı dün akşam yaptım da bütün gün sabah biraz dinlendim. Ondan sonra etrafı bir toparladım, bir temizlik yaptım. Şimdi de hazırlıklarıma başlıyorum. Ee, dün akşamdan yaptığım için rahatım. Şimdi dur şu saçımı bir toplayayım. Şöyle. Bir saniye. Neyse şöyle topladım, duş yaptım. O yüzden kıpkırmızıyım ama siz bakmayın o halime. Tavuğum hazır. Okey. Tahtalarım da hazır. Bunlar mangallar için kullanılıyor. Islıyorum ki yanmasın. Şimdi tavuklarımı dün akşamdan hazırladım. Kanat değil de şey kullandım. Thigh, but mu oluyor? But da değil. Ee, butun bir üstü. Evet, neresi artık Türkçeme mazur görün lütfen. Chicken thighs kullandım. Bacak yani. Bacağın üst kısmını kullandım. Ondan sonra onları böyle bir ezdim tavukları. Şöyle incecik yaptım. Şimdi bunu şöyle dörtlü bir şekilde yapacağım. Menümüzde şey var arkadaşlar. Tavuk döner. Biz şeye gittiğimiz için kızlarla biliyorsunuz bekarlığa vedaya gittiğimizde Yunanistan'a gitmiştik ve Yunanistan'ın şeyi olan, kültüründen olan tavuk dönerini yapacağız. Onlarınki tavuk dönerleri biraz daha soslu oluyor. Biraz daha soslu oldukları için daha böyle bir güzel oluyor. Şu ortadan da bir tane yapayım. Şöyle. Aynen. Değil mi? Okey. Şimdi bunları tek tek, bunun sosunu iyice dağıtmamışım. Dün akşamdan aslında böyle şey mi yapsaydım?
Eminim bunun yapmanın çok daha basit bir yöntemi vardır. İlk önce bunu airfryer'a atacağım. O yüzden birazcık bunu acele etmeye çalışıyorum. Şu an panik moddayım. Şunu şuraya koyayım. Ups. Bu kadar yeter oraya. Gerisini şeye ayıracağım. Guac. Şunu çok az domates lazım zaten. Çek kameracı çek. Kızların hepsi geldi. Hepsi değil. Kimler var? Kardelen burada. Filiz burada.
Sizi çekeyim mi?
Çevirebilirsin. Ha. Filiz burada, Kar e, Kardelen burada, Filiz burada, Dilan burada, Gamze burada ve Sultan şu an kamera arkasında.
Kamera arkasıyım.
O çorabımı çeker misin?
<laughs> Bakayım. Ne diyor?
Kocam da kocam.
Kocam da kocam. Kocam da kocam.
Yesinler kocasını.
Nereden geldi o?
Valla ben kocamcıyım. Siz seversiniz, sevmezsiniz.
Dilan aldı.
Her şey hazır. Hatta e, yemekten sonraki şey de hazır. Bak bakın burada hazır.
Em, bugünkü menüyü anlatabilir misin?
Kızlar size... Hı?
Ben sabırsızlıkla duymak istiyorum. Menü.
Neyi? Ha, menümüz şey ya. Ben söyledim Chicken, Chicken Rios, yani e, Mykonos'ta tatile gittik ya biz Filiz'in bekarlığa veda. Bugün temamız Mykonos.
Aa.
E, Mykonos'taki videoları izleyeceğiz.
Aa.
E, YouTube'a yansımayanları. <laughs> Onları hep beraber unedited version onu izleyeceğiz.
Unedited version.
Ondan sonra e, en son gündeki unedited version'ı izleyeceğiz. Ondan sonra da böyle işte hazırlığımız.
Süper. Ellerine sağlık.
Thank you.
Masayı da çekelim. Böyle bir masamız var.
Ee, şey, size söylüyordum. Avokado böyle yapınca üstüne e, ıslak tuş.
Dur geliyorum.
Heh.
Aa, onu bilmiyordum.
Avokado böyle guac hazırlayınca üstüne böyle ıslak tuşu koyduğunuzda şu şekilde e, şey oluyor, kararmıyor.
That's a good life hack. It's a good tip.
Hmm.
I'm gonna print this off for myself. I like this one. It looks very like böyle
And
Kızlar geldiler sağ olsunlar, yardım ettiler.
sinsi this one.
Biraz panik halindeydim. Aslında yemeğim hazır, ana yemeğim. Siz sadece şey yardım ettiniz. Sonraki e, cheese board'a falan.
atıştırmalık.
Bir de Kardelen bulaşıkları halledip.
Kanka görüyor musun? Senin emeğini neye sayıyor? Siz sen sadece ona yardım ettin. Bir şey yaptığın değil, yok yani.
Yo yo çok güzel oldu. Tamam, guac'ımız da hazır. Sonra bir de şey yapacağım. E, melted cheese. Gerçi too much cheese mi olur?
Sen ne yapıyorsun?
Ben de ablam böyle bir şey yapmak istemiş herkese. Güzellik yapmak istemiş. Resim çıktısı alıyorum.
Um, ne table seating plan yerine resim mi koyacağız?
Cutesy.
Masa şeyin tabakların şeyine koyun.
I forgot I had this dress.
Ondan sonra bir daha giymedim ha.
Yeah, I like your dressing.
It was a really nice dress.
Şey de çok güzeldi. I'm gonna print it off as well.
Have nice
Sultan seni kim çekecek?
Beni kimse çekmesin. Ben balina olmuşum.
Kızlar buradaki halıyı yolladım.
Beni kimse çekmesin.
You're so cute.
Yolladım.
Oh, this thing Sultan.
Tamam, hazırız herhalde. Çatalımız bıçak.
Sultan can.
Geldiler.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam.
Hello aşkım. Mua, mua.
I am, you know.
Bir tek sizin girişinizi çektim biliyorsun değil mi?
Very special guest.
I am sırılsıklam.
Yağmur yağıyor diye puan kestim falan.
Yeah.
Yağcılık
<laughs>
Yağcılık yapıyor. Bak
Yağmur yağıyor diye puan kesmiş.
Sadece size telif çıkardı. Onu bilin de söyleyeyim size bak.
Why snitching for?
Şurada. Baş.
Pu- puan kasmaya çalışıyor bizden.
Evet.
Evet.
Hani verebilirim şimdi geri.
Ee, şu an tek tek korkum sizsiniz o yüzden.
Niye ya?
Haberin yok, biz de kıracağız o puanları.
Çünkü Gamze'ye iyi verdim. Ee, sana düşük verdim, o yüzden senden korkuyorum.
Ablam benim gazıma geldi.
Diğerleri de
Beni,
That's why.
ona göre.
beni satın alabilirsin.
<laughs> Zaten kimlere neler teklif ediyorum bu aralar.
Hello.
Gel.
Wait.
Şöyle.
You said Italian, F Y I.
Oh, she changed her mind. She was going to İtalyan yapacaktı. Sonra dedi ki Hindu e, Greece'de olduğu için Greece yapmak istemiş.
Yunan filmiyle gittim.
Yunan yemeği.
Creative, very creative.
Puan kesiyorum, yakmışsın.
Hayır, orası crispy.
Kalite kontrol.
It's meant to be like that.
Orası crispy olacak ki içi
Yani
Um, I like that Ninja.
pişsin be.
It's good.
I love my ninja.
yani etin iyi pişmesi benim için daha iyi. It has to be well done for me.
<laughs>
That was too hot, innit?
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Very nice.
Bak dur, kalite kontrol yapayım abla.
Well, well marinated. Ya elinizi koymayın.
Ama böyle güzel oluyor.
Elimizle yemeği yapıyoruz.
Um, Gamze was looking ha.
Bu ne kadar sürdü bunun böyle pişmesi?
I want, I need a snack bowl to put this, so.
Ee, yani bir buçuk saat pişirdim.
O, o küçük.
Küçük kısık ateşte ilk önce bir pişirdim.
Can you
Kızlar masamız hazır.
Hemen.
Ekmeğimiz burada. Ee, sonra özel sosumuz, Rios'un özel sosu budur. Mustardlı mayonezli sos.
Kendimiz mi yapacağız?
Çili sosu kendimiz yaptığımız. Ne oldu? Söyle. What did you say? Şu arkada.
Kendimiz, kendimiz mi yapacağız?
Evet.
Hmm.
<laughs>
Servis.
Seninkini ben yaparım Feray, tamam.
Yani bilemedim.
<laughs> Ya servis işte sen koydum bu tabakları, ondan sonra herkes kendisi kendine göre. Çünkü last time yaptım, ondan sonra Filiz diyor ki çok soğanlı olmuş. O yüzden benden puan kırdı ya soğanlı diye.
Tamam. Herkes kendisi.
Söyleseydin değil mi soğanlı istemediğini?
Okay, Filiz
Sırf kocasına puan versin diye öyle yaptı.
Ay bu çok tatlış bir resim.
Ha kızlar şöyle fotoğraflarımızı da koyduk.
Everyone's fine fine.
Böyle.
We'll get you definitely don't look the same.
Bazlama isteyen?
Yenge yok.
Am I your one?
<laughs> Yenge yine yok. Yenge gelecek inşallah.
Gidiyorum
Küçük servis kaşıkları bak ben puanı buradan kırayım.
Thank you. That should be enough, yeah.
Diyor ki sen diyor terlikleri diyor bize kendin vermedin diyor. You just told us what the terlik. So gelmişler.
Ama size çıkardı.
Şey ilk, ilk kendileri geldi. İlk mi gelmişlerdi?
How big do cheese ya?
No.
Ondan sonra dedim Sultan isterse bir yatayım üstüme bas babe.
Dönürüz.
<laughs> Yani ya üstüme ya bas.
Kırmızı halı.
Can I, can I get the lettuce, please?
I wanted my sauce in there first.
Strawberries, yes, thank you. Well, that's how you're supposed to do it.
Yeah.
Yeah.
What?
Put the sauce on first.
Like this.
Ah.
Enişteni güzelce hazırladım.
Evet. Bir de enişteme de servis yaptım herkesten önce.
He was really looking forward to this.
Ama
Yeah.
Guys, you have to see my sister's face when she lost though.
Bu çok mu acı?
Acı.
Do you, are you vlogging about it?
Ben seviyorum zaten de.
What?
About the thing, the wrap off?
The wrap?
Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah. She's trying to edit it.
I've got some edit coming.
no.
Eşimi ifşa alıyor. That's why he sent you the photo.
Me to me.
Yeah.
Yeah, he's trying to get my sister back.
<laughs>
Ooh.
Oh, is that mayonnaise in there?
Uh, mayo, yes.
Tamam, bunu yemiyorsun.
Baby, it's not that. It's past, it's
It's not that bad.
Are you are you like being careful about what you eat and stuff?
pasteurized. You can have it raw. Mayo alamazsın. Evde yapılmış mayo raw
Like
I need a tzatziki.
yumurta oldukları için alamazsın, yiyemezsin.
Ozan'da çok dikkat Ozan'da çok dikkatliydim.
Can I have the tzatziki?
Baby, yeme.
Ha?
Tzatziki.
Ozan'da çok dikkatliydim. Bir şey fark etmedi. Öbüründe daha rahat yedim.
Ve ben sucuk da yedim. Ben de şu an.
Çok böyle tom daha tom tombiş değil mi?
Ben de şu an sucuk yedim yani. Dün canım çekti.
Yeah. Rahat olmak lazım ya.
The sauce is very nice.
Yeah?
New Year's'de yemiyorum dedin.
Perfect.
Hı?
New Year's'de yemiyorum zaten dedin.
Yeah, ama canım çekti. O zaman canım çekmiyordu. Canım çekti. I said fuck it,
Benim de daha
Okay,
yiyeceğim.
canım sağ olsun.
I'm gonna put my chicken.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun. Ee, şeyi Mykonos'u anımsattı mı size
Okay.
Çok güzel.
kızlar?
Do you know the wrap that we had?
Yes.
The night that we ordered, that was so good.
Yeah, that was good. And I need some chips.
Biz hep aynı yerde yemedik mi bu gyros olayını?
I think so.
No,
Değil mi?
Ben dört gün üst üste gyros yedim yani.
no, biz bir kere çıktık. No, biz bir kere çıktık ya kaptan.
Can I have tzatziki, please?
Ne? Yeah.
Last episode before he left, and I was like,
Kızıyla filme girdi, sonra yok oldular.
And that man röportaj verdi. He said bu dizi tamamen şey
Servis yapıyorum ben.
Ha ikide bir omuzumdan omuzumdan servis yapıyorsun.
e, seyircinin e, tepkisiyle ilerleyen bir şey.
Ekmeği kafama fırlattın Fatoş ya.
Kolasını çene bulaştırdı.
They moved to London.
Koridor chips'e bak.
Ya yapacak bir şey yok.
Onu diyorsun değil mi? Ha, o da saçmaydı. I was talking about the other one.
Chips geliyor daha. It's coming.
Uh, O kadar çok oldu ki çok oldu.
The stalker one.
Yes, the stalker one.
What if McDonald's said this?
You're talking about the religious one with the girl.
Siz neden
Yes, yes, yes.
Yeah.
bahsediyorsunuz? Kızılcık şerbeti.
Asla.
Vardı ya Breakfast.
Biz izlemeyiz.
We watch documentaries.
Yeah, it was at something.
Belgesel, klasik müzik, Dostoyevski, hiçbir şeyden felsefe. İnsanız, izliyoruz tabii ki.
Sait Faik'in Abasıyanık kitabı. Have you seen that video? Some girl, she's trying to act here, right? Şey diyor ki kitap haul yapıyor sözde.
Yes, yes.
Adamın adı Sait Faik Abasıyanık. So she's like, e, bu da Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
Getirilen e, chips.
<laughs>
Fine dining.
Fine dining.
Fine dining.
Fine chips.
Fine chips.
Bravo.
Five hundred pounds.
Fatoş yok gelme.
Yeah, yok.
Ha, bak ne, ne düşünüyorsunuz?
Ben ablama on veriyorum.
Puanlama işini yapmıyoruz ama.
Yeah, I love how she did.
She did well, I think.
Zaten
I can't say much because I didn't eat.
Ha inanamıyorum, bu kadar bardak var. İçi boş, kendi içkimizi aldık buzdolaptan ya.
Ama beni
Sen nereye gittin buzdolabına?
beni etkileyen sosları kendisi yapmış olması.
evet. El emeği var.
Bence el emeği var.
Çok aşamalı bir yemek. Elif onu da.
Ama kendimiz sardık, olmamalı böyle.
Kadın döner kesti ya.
Ama sen ağzının tadına göre sardın yani.
İzledin mi? Terliğimi vermedi bana. Beni karşılamadı.
Olmaz.
Bu taraf değil, o taraf.
Elif çok aşamalı bir yemekti bu.
Sizce e, şeyde ne var?
Neydi?
Tatlı var mı acaba?
Tatlı var mı acaba?
Hmm.
Yok zannediyorum.
Evet.
Abla tatlın yok değil mi?
Tatlım tabii ki var, saçmalamayın.
Aa, sen kimle dans ediyorsun?
Şu an, şu an çıkartamayacağım, dolap dolu. Ama şey, banoffee pie.
Ben... Ay!
Aa, on puan, on puan, on puan. Ben puan vermeye hazırım.
Ben kurabiye yaptım, bu kadar sevinmedim.
Kurabiye.
Ablam sen hiçbir şey yapmadın.
Ablam yalan söyleme.
Biz deli diyet yaptık. Onu brief ettik birilerine. Biz hiçbir işimizi kendimiz yapmıyoruz.
Ama en azından Feray onu
Hep yaptırtıyoruz.
Sen kendini oradan şey yapmaya çalışma.
Feray ama Feray iyi instructions verdi yapan kişiye.
O çok önemli. Sen biliyorsun. Sen bir yanlış
Evet.
İşte manage, managerial şeyi iyiydi yani.
söyle.
Evet.
Bende yok mesela.
Koydun no?
<laughs> Ben her şeyi kendim, ben maraba.
Önce doyuracaksın, sonra karnını. Değil mi
Evet.
<laughs> Her şeyi kendim yaptım.
öyle?
Diyorum ki kimse gelmesin, hiç kimseyi kabul etmiyorum, yardım kabul etmiyorum. Sonunda geldiler, biraz yardım ettiler de.
Yeah.
Öyle çıktım abla.
Birazcık. <laughs>
Yoksa aç kalırdık dermiş.
Yenilemeyeceğim diye korktum.
Yo, ana yemeğim hazırdı.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ana yemeğim hazırdı. Sonra cheese board yaptılar.
En zor yemek böyleleri ama. Çünkü hemen herkes gelince yapman lazım, sıcak olsun.
Biz dedikodu ettiler.
Tantuni gibi.
Hani ekmeğin soğuk muydu? Evet ama onu tutturmak zor.
Ama oradan çıktığında sıcaktı.
Ya eliyle açtı ekmeği daha ne istiyorsun?
Siz, siz yavaş oturdunuz. Siz yavaş oturdunuz. Kafana yedim ya ekmeği.
Tek başıma bunu yapamam.
<laughs> Tamam, chips. More chips.
Ya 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 ya.
Bunu da kimse dokunmamış hani ayıp olmasın diye. Ne oluyor orada?
Bir de şöyle yapıyor.
Beray finished it. Yes.
Ha.
Niye, niye kimse yemiyor?
<laughs>
I didn't know you guys were waiting for each other.
Ben de yedim, ben de yedim.
Nasıl olmuş?
Sen de yemişsin. Çok güzel. Eline sağlık.
Denediniz mi?
Çok güzel.
Yok, bir de çok kötü de yani.
Ki.
He, dene dene.
I really like it.
Ya şuradaki çöp poşetini bir dışarı götürün ya, orada kaldı.
Hmm.
Fatoş.
Hı.
Hmm.
Bu ne? <laughs> Onunla sihirbazlık yapacağım. <laughs> Yes.
Ellerine sağlık ya.
Şöyle de çekeyim.
Biraz daha şeker olabilirdi.
<laughs> Söylemen lazım. Filiz espri yaptı, video açık değildi. Söylesene ya.
Peki bu karamel olurken siz ne yaptınız? Oturup Karan Bey'le çay mı içtiniz?
Evet. Karameli hazır aldım. Normalde kendim yapıyordum ama hazır aldım.
E bu kız şimdi puan kırmasında ne yapsın?
Bir şey diyeceğim, hepsi birbirinden bağımsız.
He?
Bak böyle bir yapmışsın yok.
Özleşmemiş. Özleşmemiş.
Ne? Yani hem şeker ama biraz daha şeker koysaydı birbirine yakışırdı. Çabuk puanını söyle. Çabuk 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 çabuk.
Dokuz.
Gamze puan.
On.
Niye on ya Allah aşkına?
Bir sürü emek yapmış.
Bir sürü emek vereyim. Benimki emek değil miydi?
Evet, sen yapmadın çoğunu.
No.
Lan pipet yamuk diye benden puan kestin ya.
Hayır, bardak vermedin diye puan kesti.
Bir sen.
On. Ama I'm sorry but it's
Dilan
Tamam tamam.
perfect.
oy verebiliyor mu?
Hadi.
Dilan Dilan puan verirsin.
Evet verin.
Öbür puanları yok ama Dilan'ın.
Ver yine canım ya.
Ver gitsin ya.
Bir şey olmuyor. Toplamıyoruz kızım.
Ablacığım sorry ama on tatlı çok güzel.
Sultan. Sultan.
Son kale.
Son kalesi.
Sultan bak bunun gerisi var.
Geldi, annemin ne geldi?
İyi düşün. İyi düşün.
She did, she just outsourced it.
Ben sana kaç ver?
Bana göre değil. Bugün başımıza gelmeyen kalmadı. Ekmeği kafama attı.
Ama bana yakındı.
Ya ekmek elimde.
Çekirdek tabağım yoktu.
Ya şurada oturuyorsun, ekmeği getirirken elim yandı, üstüne geldi.
Aynı, aynı Lakeside'ın orada, orada evleri.
Altı.
Güzel. Nereden kestin?
Kız arkandayım, arkanda.
Nereden kestin?
Ya.
Fresh Nereden kestim?
Fresh friend.
Ben de kendime puan vereyim.
İçeri gel. Dur bir saniye ya, ben açıklayacağım. Ama bir saniye. Bana terlik vermedi. Kendi terliğimi kendim aldım.
Ha, bak düşününce böyle oluyor. Hiç düşünmeden verdiniz.
Bana terlik verdi.
Ben düşündüm.
Başla.
Bana vermedi.
Vallahi ben dokuz verdim.
Koştu
Dört.
Beni kapıda karşılamadı.
boynuma sarıldı.
Ondan sonra em, beni düşünerek bir içecek almamış. Kola yoktu mesela. Diet Coke vardı. Ben normal kola içiyorum. Kaç verdi?
Ee? Kopya çekti Fatoş orada.
Dokuz, altı.
Ondan sonra başka ne oldu?
Ee?
Ne verdi?
Em,
Altı verdi.
Ekstra puanlarını da sayabilirsin mesela.
Hayır.
Hani
Ne oldu
Sultan
onlar
Fatoş?
gerçekten, gerçekten altı puanlı.
Duygularım mı acıdı?
Ama gerçekten o puan.
on puan dedi.
Yediye.
Kendini de çek.
Ferhat sen ne veriyorsun?
Fera'ya göre altı ama Fatoş'a göre on.
Ben yedi veriyorum.
Sebep?
No, no, çekme yüzümü.
Yüzünü çek.
<laughs> Ben yedi veriyorum. Nereden kestim? İşte üzerime atılan yemekler. Ee, servisi hep benim omzumdan yaptı. Çok eğildim. Şu tarafım biraz uyuştu. Başka neler yaşattı? Bulaşık yıkadım. Yani niye bana kaldı? <laughs>
Sen kendin istedin.
Bunu söylemek için yıkadın canım.
Sen kendin istedin.
Ama izin vermeyecekti.
İşte, hayır hiç ki aynen bir de çok bardak vardı ya.
Bardakları söyle, bardakları.
Kullanmadığımız o kadar bardak vardı ki. <laughs>
Yani fazlası olsun eksiği
Seçenek sunuyor.
Ama yemekler harikaydı.
olmasın.
Cheese bu çok güzeldi. Servi, e, omuzumdan gelen servisler de çok iyiydi. <laughs>
Yemekler çok lezzetliydi.
Evet, very nice.
Kaç veriyorsun o zaman? Yedi.
Yedi verdim.
yedi verdim.
Tamam.
Ve Filiz, bu onu unutmayacağım.
Dokuz dedim ben.
Ha, nereden kestin?
Nazara olsun diye.
<laughs>